Şu sıralar karanlık taraflarınızın ortaya çıkması çok normal. Bu karanlık taraflarınız çok duygusal, hüzünlü, dram içerisinde işte ağlayan veya kızan, intikam almak isteyen, işte bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünüp bazı hesaplar peşinde koşan taraflarınızın ortaya çıkması normal. Yeni ayın etkisindeyiz ve bu tam da karanlıktan yaratıcılığın, aydınlığın doğacağı zaman. Anne rahmi gibi düşünün. Yaratım anne rahminde, karanlıkta gerçekleşir. Matrix dediğimiz şey karanlıktır aslında. Tam da anne rahmidir. O yüzden hiç kötü hissetmeyin kendinizi.
Evet, kek.
Çünkü buradan ışıl ışıl, pırıl pırıl bir siz çıkabilir. Burada ilham almanız, yaratıcılığınızı bastırmamanız çok önemli. Çünkü yaratıcılığınız gerçekten kalbinizdeki heyecanla, istek ve arzuyla ortaya çıkmak isteyecek. Harekete geçin, eyleme geçin ve bunları faaliyete dökün arkadaşlar. Yaratımla ilgili bilgi sahibi olmanız önemli. Eğer isterseniz Yaratımın 7 Yasası workshop'una katılabilirsiniz. Az sonra gerçekleşecek ama bunu kaçırdınız şu an. Gelecek haftalarda tekrar gerçekleştireceğim. Takipte kalırsanız bu workshop'a katılabilirsiniz. Ve aslında bir şeylerin nasıl yaratıldığını, nasıl yaratabileceğinizi, yasaları nasıl kullanabileceğinizi de bu şekilde öğrenebilirsiniz.